Beyler şimdi tahminleri alalım. Üstüme alıyorum. Şuradan 31, şuradan 4. Abi başlıyoruz. Bak şimdi başlıyoruz. Abi başlıyoruz. Beyler hedefi söylüyorum. 25 GB, yani benim hedefim 25 GB. Ben 25 GB'yi buradan alırsam bence bayağı iyi geçecek, iyi geçti diyebiliriz. 20-25 GB arası. Alırsak mükemmel geçti. 30'un üstüne çıkarsak efsane geçti. Başlıyoruz. Parti blok, trade blok, katılımcıları yazıyorum. Rohat Lirik'cim teşekkürler, başlıyoruz. Geldik abi buraya. Şu çarkı kapatmadık değil mi? Güzel. <clears throat> Jägermeister'cım 10 silver'ını kırıyorum. Sigaramı yaktım. Şu 1. 5. Son 5 kutusu Jäger'ın. Hadi oğlum al buradan bir Avedon. Avedon atıyor muydu bu chat? Avedon var mıydı lan Silver'da? Yani tam hatırlayamadım. Silver'da Avedon yoktu ya. Fragment'te vardı sanırım. Evet Avedon yok. Son 3. Hadi oğlum buradan bir EE, Lego, DS bir şeyler al. Jagger'cım son 2. Şu bir. Impact geldi. Jagger batıyor. Zınk. Olmadı. Özgüven. Özgüvencim. İlk kutunu kırıyorum. Son 4 kutu sanırım. EE geliyor. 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 Fena başlamadık. 4 EE mi 5 EE mi ne hedefim vardı. Özgüvendi değil mi arkadaşlar? 1 EE var. Unutma. Arkadaşlar biri not alabilir mi? Büyük itemleri chatten. Özgüven'de 1 EE var. Son 3 kutusu. 140 yemi kasaya koyduk. Kaldı 18.5 GB. Devam abi. Lan bir kok gelse ne güzel olur şu an. Sos veya kok. Son bir kutusu zınk. Hassiktir. Ay. Oğlum çabuk bitmedi mi lan bu challenge? Özgüven senin kafanı öpeyim. Bu ne hız lan? Aral, Aralcım. Abi trade atmayın beyler. PM'leri kapatıyorum. Aral'a kıracağız 10 tane. Bu arada iyi gidiyoruz arkadaşlar. Bence gayet iyi gidiyoruz şu an. Böyle devam edersek 20-25 GB hedefine ulaşabiliriz. Aralcım ilk kutunu kırdım. Des. Oo, Aral. Aral. Beyler. Üçüncü kişi bak bu. Nasıl bir dua ettiyse amına koyayım Özgüven. Adam comeback yemiyor. Özgüven bence buradan kaçışın yok. Aral vuracak kafana. Aral vuracak kafana gibi görünüyor. Lan buradan da zaten kurtulursan bugün kimse seni yenemez, farkında değilsin. Neyse devam. Sen karışma kanka, oraları ben ayarlıyorum. Hosiktir!
Oğlum bu ne lan? Aral senin kafanı sikim. Ne yapıyorsun oğlum sen? Heros desene, daha 8 tane silver var. Bitti mi chat? <laughs> Bence bitti. Bence bitti abi bu. Her şeyi adama verip kapatalım dükkanı amına koyayım. Aral Oral'a geçti. Harbi Oral oldu. Devam. Adam buradan bir de EE alsın mı? Hadi bir de buradan EE alsın. Biraz adaletsiz oldu sanki. Adam çok sağlam drop aldı çünkü. Buradan bir item daha alırsa zaten bitti. Bitti. Aral şu an prosunu yaktı. Ayağını üst üste attı. Dropları bekliyor. Son 4 abi. İçimdeki ses sanki bir tane daha drop alacakmış gibi geliyor Aral. Son 3. Son 2. Son 1. Aral bakalım ne alacak. Abi bu arada Lego hala yeniyor. Bilginiz olsun. Bakın Heros'un bayı. Heros'un bayı 330M. Lego DS ne kadardı? 330 Dread Shell. Bayı 145, 330, 145 daha, 146 daha ne yapar chat? 430, 480 de değil mi? 480. Lego hala alır. Hala alır Lego. Bu arada yeni lideri yazalım. Göksel mi MDC mi? MDC. MDC'cim. Hadi bakalım ne olacak. 1 2 3. Drop azaldı, fark ettiniz mi? Başta çok fazla verdi. Şu an vermiyor. 4 5. MDC'cim al buradan bir EE. Kasayı yükseltelim ya. Son 4. Şöyle biraz kıpırdayım şuradan. Sos hissediyorum ya şu an. Şöyle 20 silver'dan sos alacağız gibime geliyor. Son 3. MDC'cim sende de hiç şans yok ki kanka. Bir tane unik kok Mino. Mino geliyor. Mino var mı? Mino'nun bence çok bir şey edeceğini zannetmiyorum. Oo güzelmiş lan. 2.5 GB'si var. Mino 205M. Ha, 230 falan eder herhalde. Güzel. Abi şu an liderde ne vardı beyler? Liderde de 4 GB mi vardı? 450 mi öyle bir şey? Tam hatırlamıyorum. Son iki kutun kanka. Bir Mino daha koyduk. Çok iyi oldu.
Ulan adam farm. Kim lan o lider? O lider kimdi? Ulan Aral. İyi farmlıyorsun ha kanka. Dünyanın en iyi farmını atıyorsun şu an, söyleyeyim sana. Harbi dünyanın en iyi farmını atıyorsun. MDC'cim. Raptor. Ulan iyi Raptor da aldık. Son kutun kanka. Son kutun olmadı. Aral Mino'nun sahibi de oldu. Güzel farmlıyor. Şuraya baksana ya. Şunları üstümüze alalım. Çöpleri atalım. Bana comeback gelecek bu. Harbi çok heyecanlı şu an. Leon. Leon'a kırıyoruz şimdi. Heddam şov yaptı. Yapacak bir şey yok. Hüddam daha çok kazandı diyen var. Son 45-40 gemde kıtlayacak kimse. Bakalım. Lozeve yardım etsin yazmış. Lozeve. Son kalan 7. gemden atacak Lego. Yaz bunu. Tamam lan yazdım. Gözünü yiyeyim. Ne 2 GB'si. En fazla giden shell ne olsun? Ya 10, 15 emlik shell gitsin. Ne gidecek? Şu bir. Kime kırıyoruz chat? 40. adam Lego alacak. Göreceğiz. 35 shell olmuş adamda. Ha siktir, 35 tane shell'i nasıl topladın lan? Sıra kimdeydi bu arada? Leon'da değil mi? Leon'da. Hadi bakalım Leon'da sıra. Leon'cum oğlum heyecan da yaratamıyoruz chat. Bir şey yok ki. Hani bir drop gelse heyecan yaratacağız. Bir VS MS attıracağız. Aral arayı çok fena açtı yani. Kimse kapışamıyor adamla. Drop yok. Biri sanki böyle Lego alıp yok edecekmiş gibi diyeceğim de hissetmiyorum artık. Silver bitti. 50 tane silver kaldı. Buradan Lego düşer mi artık bilmiyorum. Leon da battı sanırım. Leon'cum olmadı. Önümüzdeki maçlara bakacağız Leon. Son kutun Leon. Zınk. Olmadı. Abi ben kamp değişiyorum. 3 1'e gidiyorum ya geri. C1'e geri geç Muro. Geçtim. Muro hızlı kır. Tamam, bu adamınkini hızlı kıralım. Kimmiş? Scotty bu arada kendine çok güveniyor arkadaşlar. Scotty gelirse Cito Zofe. Cito Zofe'cim. Kıralım Cito Zofe'yi. Gitti ya. Aral aldı abi her şeyi. Ben size söyleyeyim. Aral 21 GB parayı şu an sırtladı, çantasına koydu. Bakalım ne olacak. Şu bir. Şu iki. Raptor güzel başladı abi. 10 emi koydu kasaya. Bakalım ne olacak. Son 7.
Son 6. Muro benim gemleri ver, geri çekilmek istiyorum. <laughs> Kanka bu saatten sonra geri çekilemezsin. Unut sen o işi. Hadi oğlum ver EE'yi. Ver bir sos. Lan ver artık son 3. Son 2 kutusu arkadaşımızın. Ulan ver adama şuradan bir Heros ver, bir şey ver lan. Cık, yok abi vermiyor, yemin etmiş. Beyler çöpe atıyorum ezikşelleri. Son kutusu arkadaşın verdi mi? CHD geldi. Bir 40 M daha Aral kasaya yazıyor. Aral ufak ufak ilerliyor ya. Şunu çöpe at. Öyle bir şey yok lan. Kolpa atmayın, yok. Sokiticim. Aral'ın kalbi şu an 1500 atıyor. Tamam mı? Bakalım ne olacak. Dur şu çakmak nerede beyler? Şu çakmağı bir alayım bulayım. Bir saniye, çakmağı nereye indiriyorum lan ben? Cebime koymuşum. Ses var değil mi? Geldim. Burada tadilat mı var? Yok yok, bir şeyi temizliyor da. Abi şu bir. İkiyi kırıyorum. Çöpe atacağım üstüme gelenleri. Sokiti buradan comeback at. Hayatındaki tüm şansı burada kullandın zaten. Yemin ediyorum şuraya comeback at. Ya bu hayatta şansını, tüm şansını burada kullanırsın ya. Daha bu hayattan bir şey bekleme amına koyayım. Şuradan comeback atıp alırsan adamın elinden. Bir Raptor geldi. Raptor. Oo, oo. Wow, wow. İki tane Raptor. Bir şart. Güzel. Son 7 beyler. Şu bir. Heyecan dorukta. Son 6. Ulan buradan gelirse comeback. Aral <laughs> git kendini camdan at. Aral aldı, her şeyi aldı. Güzel drop. Kanka güzel farm attın. Tebrikler. 40 M daha geliyor. 2 Raptor bir de Mukri var. 60 M şu an koydu. Scotty 60 M param var şu an. Yani bir sos alırsan kanka Aral'la kafa kafayasın. Haberin olsun. Şu an sos seni kurtarıyor bu arada, bilgin olsun. Deep Scar son 4. Kaldı 400. Bir sos kurtarır. Bir sos kafa kafaya. Lego'ya da gerek yok şu an. Ulan gözlerimi kapatıyorum, S'e basıyorum. Zınk. Ne oldu? Şart. Son 3. Sos mu geliyor? Çitin. Son 2. <laughs> Ulan buradan drop gelirse var ya.
Vallahi var ya çok fena olur burada drop gelirse. Aral altına sıçıyor diyenler var. İyi yayınlar kanka, upgrade var mı? Riot King'cim. Vallahi 370 tane silver kırdık. Bir kişi Aral diye bir göt var aramızda. Kendisini severiz. Adam bir Heros bir DS aldı. Kimse comeback atamadı adama. Şimdi 20, 25 GB'nin sahibi olacak. Adam bir GB getirdi. 25 GB'yi alıp sırtına gidecek. Eğer bu son iki silver'da çöp olursa. Aral hayırlı olsun kanka, şaka maka bir yana. Tebrikler. Kırdık. Son bir kutu. Kaç GB koyduk? Kaç GB kıtladık? Kanka 37 GB'den 24-25 GB aldık herhalde. Tam bilmiyorum. Ya 22 ya 23 ya 25 tam hatırla. İyi drop aldık ya. Ya biz çok iyi giderdik. Chat, yeni gelenler chat söylesin. Biz 50-60 silver'da aldık 20 GB'lik itemi. 60 tane silver kırdık. 20 GB vardı üzerimizde. 200 silver çöp attı. 60 silver diyorum. Canalp demiş ki ne kadar tatlı konuşuyorsun Arar hakkında. Tebrikler Arar kardeşim. Götüne girsin. <laughs> Ya, Can, Can yapma kardeşim böyle şeyler. Bak yapma, sen elit adamsın böyle. Olmuyor ama. Zınk. Olmadı. Şimdi ne deneyeceğim biliyor musunuz? Bu çarın üstünde 15M vardı da. Şimdi 2 silver alacağım. 2 taneden denemek istiyorum şansımı. Cenabetlik kimdeymiş anlarız. Hadi bir taneden deneyeyim. Bu cenabetlik kimde bir bakalım ya. Bir tane de bu çara deneyelim. Adama etmediğiniz laf kalmadı yazmış. Casablanca sen Deniz 5. Oğlum salak salak konuşmayın ya. Selamünaleyküm, PC'de banlıyım, açar mısın? Makicim isim ne? Zınk. Totem Spear. Abi buraya ne upgrade yapılır he. Ben size bir şey diyeyim mi? Bak. Bak. İyi dinleyin. Aral bu arada tüm itemlerin sahibi oluyor. Aralcım tebrikler. Sana şu an ne kadar kazandırdık hemen söyleyelim. Nereden baksan kanka 11.000 TL falan kıtladın. Bir 5-6 bin de cebinden koy, git 9 MD'ni al.